Her fırsatta tekrarlıyoruz. Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, geçmişte kısa süreliğine de olsa Karayolları on dördüncü Bölge Müdürü olarak görev yaptı. O nedenle, Bursa'yı tanıyor, ulaşım projeleri ve ihtiyaç duyulan projeler konusunda bilgi sahibi, Bursalıların beklentilerini de biliyor. O nedenle, son dönem devam eden ulaşım projeleri için çok duyarlı. Daha geçen ay, bitmeyen ve bezdiren Şehir Hastanesi metrosu için devreye girip müteahhitlere görüştü. O görüşme şantiyede işin hızlanmasını getirdi. İşte, Bakan Uraloğlu'nun bu yaklaşımı, A K Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç'la yaptığı görüşmeye de yansıdı. Görüşmede sık sık, ağzımdan çıkan her sözün takipçisiyim, diyen Uraloğlu devam eden projeleri değerlendirirken, yeni bir ulaştırma yatırımı açıkladı. O da, kamuoyunda, Büyükşehir'in yapması beklenen Gemlik'in büyüyen yerleşimi Küçükkumla İskelesi yapımını Ulaştırma Bakanlığı'nın üstlenmesi oldu. Kılıç'la görüşmesinde şu müjdeyi verdi. Küçükkumla İskelesi için bakanlık olarak proje hazırlıyoruz. Bittiğinde yatırım programına alıp hızlıca ihaleye çıkacağız. Ardından, İstanbul-Bursa-İzmir Otoyolu, N D A Bursa gişelerini devre dışı bırakacak Ova Akça Konaklı arasındaki Kuzey Çevre Yolu için proje çalışmasının sürdüğünü ve projenin bitmesiyle yeni sürecin başlayacağını, yakında ihale aşamasına gelineceğini söyledi. Sonra da, devam eden iki projeye yakından ilgisini şu sözlerle ortaya koydu. bir. Hızlı tren inşaatının bu yılın sonunda biteceğini, gelecek yılın ortasına kadar test sürüşlerinin tamamlanacağını söyledim. Projeyi yakın takibe aldım ve sözümün arkasındayım. iki. Yakın takibe aldığım bir başka devam eden projede Şehir Hastanesi metrosu. Orada da işin hızlanması için şantiye ile sürekli görüşüyorum. Sözümün arkasındayım. Açıkçası, Uraloğlu'nu bu kadar kararlı görmek bizi de heyecanlandırdı. Bitmeyen dağ yolu tüneline Bozbey'den inceleme. Yapımına dokuz yıl önce başlandı, üç kez tamamlama ihalesi yapıldı. Bölge insanları, bitmesini bekledikleri dağ yolu tüneli için hafta başında A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan tarafından, Temmuz'da açılacak müjdesiyle umutlandı. Dün de, Orhaneli'ye giderken Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey bitmeyen projede inceleme yaptı, eski bir karayolcu olan Genel Sekreter Yardımcısı Bininci Tözün Bingöl'den bilgi aldı. Bu kavga Bursa'ya yakışmadı, meclis salonu meydan savaşına döndü. kırk sekiz yıldır bu kenti gazeteci olarak izliyoruz. Siyasette çok ciddi polemik ve tartışmalara tanık olduk. Belediye meclisinde unutulmaz tartışmalar yaşadık. Özellikle bin dokuz yüz seksen öncesi İl Genel Meclisi, N D E A P Grup Başkanı olarak Turhan Tayani ile C H P Grup Başkanı olarak rahmetli Necati Akgün arasındaki tartışmaları gözümüzün önünde. Fakat kırk sekiz yıldır meclis toplantısı sırasında kavgaya hiç tanık olmadık. Tamam, zaman zaman gerilim oldu ama atlatıldı ve Bursa için çalışma devam etti.
Perşembe günü, Büyükşehir Belediye Meclisi ni adeta savaş alanına çeviren kavgayı izlerken çok üzüldük. Hele meclis üyeleri arasında başlayan itiş kakışa dışarıdan uçarak katılanları görünce çok üzüldük. Karışanlar ne düşünüyor bilemeyiz ama bu kavga görüntüleri Bursa ya hiç yakışmadı. Orası kavga değil, Bursa için üretme yeri. Mudanya'ya Marmara Denizi görevi. Hafta içinde İstanbul'da yapılan Marmara Belediyeler Birliği gündeminde Marmara Denizi'nin kirlenmesi ve ürkütücü boyuta ulaşan müsilaj vardı. Marmara'nın ekolojik geleceğine ilişkin önemli değerlendirmeler yapıldı. Toplantıya Başkan Yardımcısı Baran Güneş ile katılan Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç ayrıca, Birlikey bünyesindeki Kentsel Hareketlilik Ulaşım ve Lojistik Komisyonu üyeliğine seçildi. Unutulmaz şarkıların söz yazarı Doktor Olgun Bursaspor için marş yazdı. bin dokuz yüz seksen altı yılında S S K Bursa Hastanesi ne kulak burun boğaz uzmanı olarak atandı. otuz dokuz yıldır bu kente sağlık hizmeti veriyor. Doktor Hüsamettin Olgun, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında şiir yazmaya başladı. elli dört yılda şiirlerinin üç yüz yetmişi bestelendi ve Türk sanat müziğinin unutulmaz şarkıları arasına girdi. Bestelenmiş şiirlerini de iki bin dört yılında Hüznün Hikayesi adlı şiir kitabında topladı, ödüller kazandı. Geçmişte Bursaspor için yazdığı marşı Kenan Güçlürk besteledi. Bursaspor yönetimine götürdüğünde, ileride yarışma açmayı düşünüyoruz, ona katılırsınız, cevabı alınca, hep gönlümün yaz dediğini yazdım, ısmarlama yazamam deyip geri çekti. Şimdi, Bursaspor, un üçüncü Lig şampiyonluğuyla heyecanlanan Doktor Hüsamettin Olgun bir kez daha duygularını mısralara döküp yeni bir Bursaspor marşı yazdı. Gerçi, Bursaspor Başkanı Enes Çelik ile henüz görüşemedi ama dinledik ve çok etkilendik. Tribünleri de, Bursaspor, U da coşturur. Bakacaktan Bursa'nın üstüne ay böyle doğdu. Uzay fotoğrafçılığı, hem bilgi, hem güçlü fotoğraf çekim araçları, özellikle de sabır istiyor. Şenol Şanlı, bu alanda tanınan Bursalı üç uzay fotoğrafçısından biri. Fotoğrafı da on dört Mayıs Çarşamba akşamı, Bursa'nın başının üstündeki Uludağ Bakacak'ta çekti. Ayın, Bursa kent merkezi üzerine büyüleyen doğuşunu böyle görüntüledi.